Ve gördüm Allah'ın izniyle pırıl pırıl. Çünkü akli yok. Akli melekeleri yerinde olmayan insanlar nerede kalırlar biliyor musunuz ahirette arkadaşlar? Araf'ta kalırlar. Araf nedir biliyor musunuz? Araf ara bir yerdir yani. Ne cennettir ne cehennemdir ama canları yanmaz. Ama siz cehenneme gidebilirsiniz. Biz cehenneme gidebiliriz yani. Adama bir gün baktım böyle marketten bir şeyler almış abi. Tavuk falan almış böyle. Tesadüf ben de denk geldim. Ben arka sıradayım. Önümde o var böyle. Cebinden bir tomar para çıkarttı böyle veriyor kasiyere. Kasiyer onlar yetmiyor diyor. Başkasını al, daha ucuzları var diyor. Ben bunu istiyorum diyor. Ama tam da söyleyeyim ben bunu istiyorum diyor. Tamam mı? Bunu alacağım ben diyor. Arkasında da müdürü var. Marketin yöneticileri var. Olaya bakıyor. Ben görüyorum gördüklerini. Ben orada marketin yöneticisi olsam geç derim yani. Olsun derim yani. Kasiyer diyemeyebilir onu ama arkada marketin yöneticisi var yani. Müdürü vardı yani. Baktım adamı zorluyorlar. Adam da akli melekeleri yerinde yok yani. Zor. Hani böyle utanma, sıkılma falan olur ya normalde. Yani o ama akli melekeleri yerinde oluyor. Ben bunu istiyorum diyor. Diğerini beğenmiyorum. Böyle yapıyor. Ben diğerini beğenmiyorum diyor. Ben çok fazla uzatmadan tamam mı? Hemen yanına gittim böyle. Neyse ücret dedim ben öderim dedim. Sıkıntı yok dedim. Gönderin siz onu dedim yani. 3 kuruş dedim ne olacak?